İlk düdük çaldı. İki takıma başarılar diliyoruz. Sakatlıksız, bol bol gol buldukları, keyif aldıkları bir sezon geçirmelerini de diliyoruz. İlk atakta Ramazan gitti köşe noktasına. Üç arkadaşı var. Kaleye doğru gönderdi. Direkten döndü top. Çok etkili bir Muhammed yine sinsice yattı arkada. Topu almak istedi. Bu arada oyun duruyor. Ceza sahası dışarısında bir faul kararı var. Tempo bu anlarda düştü. Enes gönderdi içeri doğru. Kenan sırtı dönük vurdu ve topu ağlara gönderiyor Kenan. İlk gol. Kontrol etti Enes. Sol kanada geçti bu anlarda. Aradan göndermek istedi. Geçmedi o topu. Oğuzhan aldı. Oğuzhan bir şut direkten dönüyor. İkinci kez direğe takıldı Gagala. İkinci kez direğe takıldı Gagala. Bir röveşata kaleci. Çok güzel anlar. Hemin uçta var. Klasta bir pas. Yusuf içeri çevirdi. Top sekti. Muhammed önünde kaldı. Vurdu kaleci. Düdük çaldı. Gol değil. Gol diyor. Kenan sola bıraktı. Mehmet karşı karşıya. Çok net. Çok net. Araya giren isimdi. Ramazan. Riskli hareketler. Bomboş. Kenan topu ağlara gönderiyor. Ramazan ikinci yarıda etkili başladı. 100. yıl bu arada net bir atak. Serhat kaleciyi geçemedi. Uzun bir top kaleye doğru yöneldi. Yine direk. Yine direk dönen top da bu kez ağlara gidiyor o noktada. Ramazan taç kullanıldı. Kenan. Alper sol kanatta. İçeride Hakan var. Ona doğru bomboş Hakan yine kaçırdılar. Kenan aldı. 3'e 3 pozisyon. Kenan kaleye gönderdi direkt. Bu kez direğe takılan